Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte türev alma kurallarımızın 9.sü olan negatif kuvvet fonksiyonu türevi ya da negatif üs fonksiyonunun türevinin ispatını birlikte yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar n elemanları negatif tam sayı ve x sıfırdan farklı ve negatif olmak üzere verilen negatif kuvvet fonksiyonunun türevinin ispatını birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar eğer alırsanız ifademizin ispatı şu şekilde. N dediğimiz ifadeyi eğer biz eksi m ifadesi olarak seçersek ve burada m ve n dediğimiz ifadenin arkadaşlar negatif tam sayı olduğunu biliyoruz. Daha sonra biz burada kuvvet fonksiyonunun türevini arıyoruz. Ancak bu verdiğimiz kuvvet fonksiyonunun biz negatif kuvvet fonksiyonu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani n gördüğümüz yere eksi m yazarsak şu şekilde arkadaşlar x üzeri eksi m olarak yazarsak ifademiz bakın arkadaşlar üslü sayılarda eğer negatif üs varsa bölü olarak yazılabiliyor değil mi? Bakın d bölü dx 1 bölü x üzeri m olarak ifademizi yazabiliriz. Daha sonra verilen ifade arkadaşlar biz burada bölümün türevini kullanabiliriz. Arkadaşlar ifademizde bölümün türevini uygularsak bölümün türevinden birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesiydi. İfadeyi şu şekilde yazabiliriz bakın. D bölü dx birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci arkadaşlar bölü ikincinin karesi yani x üzeri m'nin arkadaşlar karesi olarak ifadeyi yazabiliriz. Gerekli işlemleri yaparsak sabitin türevi 0 olduğu için şuradaki ifadenin tamamı 0 olacaktır arkadaşlar. Yazalım 0 eksi x üzeri m şeklindeki verilen bir ifadenin türevi m çarpı x üzeri m eksi 1'dir. Çarpı 1'den dolayı da m çarpı x üzeri m eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Böyle arkadaşlar ikincinin karesi yani x üzeri 2m olarak ifade yazabiliriz. Eğer burayı düzenlersek arkadaşlar eksi m x üzeri m eksi 1 bölü x üzeri 2m olacaktır. Arkadaşlar üslü sayılarda bölü şeklindeki verilen bir ifade yukarıya arkadaşlar negatif üs olarak yazılabiliyordu. O halde ifadeyi düzenlersek şu şekilde arkadaşlar eksi m çarpı x üzeri m eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2m olacaktır ki gerekli işlemleri yaptığımızda eksi m çarpı x üzeri m eksi 1 eksi 2m buradan eksi m çarpı x üzeri eksi m eksi 1 şeklinde ifade edilecektir. Arkadaşlar biz burada eksi m dediğimiz ifadenin n olduğunu biliyoruz. İfadede yerine yazarsak eksi m gördüğümüz yere n'i yazarsak n çarpı x üzeri n eksi 1 olacaktır ki bu da verilen ifademizin ispatını tamamlayacaktır. Yani bir kuvvet fonksiyonunun türevi alınırken kullanılan kuvvet kuralı negatif tam sayılı üsler içinde geçerlidir arkadaşlar. Bu şekilde ifademin ispatını tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.